Merhaba arkadaşlar. 2 gündür okula gidemiyorum çünkü çok hastayım. Midem bulanıyor. Böyle bir sürü ilaç verdiler. Midem bulanıyor. Karnım ağrıyor. Bir yandan da burnum tıkanık. Ben ne desem ki? Çok çok hastayım. 2 gündür okula gitmiyorum. 2 gündür. Öğretmenime de demedim çünkü öyle biliyor hasta olduğumu. Ödevimi de yapamadım. Çünkü hocam göndermemişti. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Göndermemiş. Merhaba. Ya arkadaşlar kapatsam çok iyi olacak çünkü böyle midem bulanıyor gibi. Çöpe kustum. Hastaneden gelirken çöpe kustum. Yani çok midem bulanıyordu. Ne desem ki? Yani ne arkadaşlar, şimdi ben burada videoyu kapatıyorum. Çünkü çok hastayım. Görüşürüz. Sizi çok çok öpüyorum. Arkadaşlar kapat.